Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Evet, yaklaşık bir dört beş ay gibi bir ara verdik otopazarına. Bakalım otopazarında son durum ne? Fiyatlar ne alemde? Şöyle bir gezelim arkadaşlar. Araba araba demeyeceğim. Ben arabaların yanında geçerken size genel bilgiyi vereceğim. Çünkü piyasa biliyorsunuz acayip bir şekilde yüksek. Bakalım bizim gözümüzle son detaylarını hep beraber bir gezelim arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Buyurun pazara geçelim. Pazar arkaya doğru daha bir, yani çok kalabalık değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Evet arkadaşlar, genellikle arabalar iki yüz iki yüz elliden başlar gibi olmuş yani. doksan sekiz model arabalar da yüz yetmiş bin lira, yüz elli o fiyatlarda gidiyor. Arkadaşlar doksan üç doksan dört Şahin yüz elli, doksan altı doksan sekiz yüz doksan. Tek tuk satan da tabii oluyor yani. Pazarın girişi biraz daha daralmış her geçen gün. Herkes geliyor gidiyor ama piyasa yüksek. Sıfır arabalar da var. Kim ne tutturursa yani otopazarında. Evet arkadaşlar, pazarda gerçekten fiyatlar bir kere malum siteleri aratmıyor. Orada da çok yakın. Hatta oradakiler referans da gösteriyor. Şöyle iki tip bir satıcı grubu var. Bir galerici, bir de normal. Galericiler zaten biliyor ki ellerinde tutuyor arabaları. Yani oradaki fiyatlar iki bin dört model Focus'u adam dört yüz yetmiş beş bin lira yazmış temiz diye. Yani inanılmaz yüksek bir e, meblağdan bahsediyor iki bin dört model araba için. Adam yan tarafta normal bireysel satıcı yüz elli beş binde Focus'u iki bin on model titanyum paketi beş yüz elliye veriyor. Yani yetmiş beş bin lira için altı yaş ve kilometresi de aynısından daha yüksek. Yani otopazarı ben hep derim kim kime dumduma arkadaşlar, ama yani e, elle tuttuğu iki bin dört model arabalar bir kere üç yüz bin liranın altında yok arkadaşlar. Bu bir gerçek. Yani en az üç yüz, en az üç yüz, dört yüz, dört yüz elli. Piyasa her zamanki gibi yüksekliğini koruyor. Yani çok kalabalık mı? Fena değil. Orta düzeyde. Ne çok kalabalık ne de çok az. Ee, yani pazar satış var mıydı? Vardı. Millet biraz daha uygun olan otomobillere kaçıyor arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Çok pahalı olan otomobillere çok kaçmıyor. Bu bir gerçek. Yani otopazarına dört beş ay sonra ilk defa gittik. Yani tam tahmin ettiğimiz gibi bir kere yüz bin liranın altında araba almak isteyenler hayal kurar. Öyle bir araba zaten yok otopazarında. Fiyatlar zaten almış başını gidiyor. Yani çok leş arabalar da var. Çok iyi tek tük arabalar da var. Zaten iyi arabaları da galericiler hemen alıp orada topluyor arkadaşlar.
Pazarda son durum bu. Eğer siz de e, otopazarı ile ilgili ya da ikinci el araba alacaksanız, bir danışmanlık istiyorsanız bizimle iletişime geçin arkadaşlar. E, bütçenize göre bir araba bakalım. Ama tabii ki bizim de bir araba bakma limitimiz var. Çünkü arkadaşlar gerçekten piyasada artık temiz araba bulmak gerçekten çok zor. Bunu altını çizelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.